Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 10. sınıf konularımıza devam ediyoruz. Göçler nedenleri ve Türkiye'de göçler. Öncelikle göç ne demektir bundan bahsedelim. İnsanların herhangi bir sebepten dolayı yaşadıkları yerden başka bir yere kalıcı şekilde ya da geçici şekilde yer değiştirmesine, kalıcı şekilde yerleşmesine ya da yer değiştirmesine göç denir. Kıtalar arası, ülkeler arası, bölgeler arası, şehirden şehire, kırdan şehire veya şehirden kıra doğru da göç yapılabilir. Sürekliliğine göre göçler geçici ve kalıcı göçler olmak üzere ikiye ayrılır. Yani toplam hareket edilen alana göre düşünüyoruz. Geçici göçler tarım, hayvancılık, inşaat ve turizm gibi faaliyetlere bağlı olarak oluşur. Kalıcı göçler ise yaşanılan yeri artık geri dönmemek üzere terk edilmesi sonucunda oluşuyor. Sınır durumuna göre göçler iç göç ve dış göç olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ülke içinde olan göçe iç göç, ülkenin dışına gidiyorsa ya da ülke dışından buraya geliyorsa dış göç adı veriliyor. Uluslararası göç de deniyor buna. İç göçler kırdan kıra. Şimdi burada şöyle düşünelim. Kır, kır, şehir, şehir. Burası da şöyle Türkiye olsun. Nasıl oluyor bu göçler? Kırdan kıra, kırdan şehire, şehirden şehire, şehirden kıra şeklinde karşımıza dört farklı yönden gelebiliyor. Şu anda tabii en çok bilineni kırdan şehire olan göçlerdir. Türklerin Orta Asya'dan göçleri en büyük göçlerdendir. Bu Orta Asya'da iklim değişikliği, yeni yurtlar arama isteği, otlakların bitmesi gibi bir sürü nedenlerden dolayı dağılıyorlar. Dağıldıktan sonra Avrupa'ya gidenler o bölgedeki diğer yaşayan medeniyetleri de yerlerinden yurtlarından ediyor. Ostrogotlar, Vizigotlar, Vandallar, Angıllar, Saksonlar, Franklar hepsi yer değiştiriyor. Bunlara zaten kavimler göçü deniyor. Yeni Dünya, bu da artık 15. yüzyılda coğrafi keşiflerle birlikte insanlar pılını pırtısını artık toplamasıyla birlikte giden insanların oluşturduğu göçlerdir. Yeni Dünya dediğimiz Kuzey Güney Amerika, Avustralya'ya yapılan göçlerdir. Ve 1492'de Amerika'nın keşfi ve sonrasında Okyanusya'nın James Cook tarafından keşfedilmesiyle göçler başlıyor. Sanayi devrimiyle bu iyice artıyor. Yeni alanlarda yeni iş alanları ortaya çıktığı için. Mübadele, mübadil, değişim demek. Anlaşmalar gereği ülke vatandaşlarının karşılıklı olarak yer değiştirmesine bu göçü diğerlerden farklı kılan en önemli özellik zorunlu olmasıdır. İlginç bir şey arkadaşlar. 1923 yılında Türkiye Yunanistan arasında gerçekleştirilen Lozan Anlaşması'na göre bir nüfus mübadelesi var. İşte İstanbul'daki Rumlar hariç Anadolu'daki Rumlarla Yunanistan'daki Türkler yer değiştiriyor. Zorunlu olarak anlaşma gereği. İşçi göçleri sanayi devrimiyle başlıyor. Çünkü o devir artık işçiye çok ihtiyacın olduğu devir. İngiltere başta göçmek üzere Avrupa'ya fabrikalarda çalışmak için kırsaldan şehirlere işçi göçleri olmuştur. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda gibi ülkeler sanayileşmeyle çıkan iş gücü açığını kapatmak için bunları almıştır. Bakın poliçia, yani buradan giden bir sürü insan var polis eşliğinde. Savaşlar ve sosyal olayların neden olduğu göçler. Savaşlar ve ülke içerisinde yaşanan sosyal ve siyasal çatışmalar insanların göç etmesini zorunlu kılıyor. 1951 yılında yürürlüğe giren Birleşmiş Milletler Anlaşması'na göre dili, dini, ırkı yüzünden bir toplumsal gruba ait olup bu durumdan dolayı ülkesinde dışlanan, ülke dışına çıkmış olan kimselere özel bir isim veriliyor. Mülteci. Mülteci gönlüm. Beyin göçü. Adamın beyni kuş olup gidiyor. Nasıl beyinler? Tabi beyin bütün beyinler değil. Bazı beyinler. Nasıl beyinler? İyi eğitim almış, nitelikli, IQ'su yüksek, yetenekli, çalışabilecek belli bir kabiliyeti olan insanların ülkesinde kalmayıp bu çalışma şartlarının daha uygun olduğu, para ya da çalışma ortamı açısından daha iyi olduğu yerlere gitmesine beyin göçü deniyor. Gelişmemiş ülkelerdeki yüksek beyinlerin, gelişmiş beyinlerin, eğitilmiş beyinlerin başka ülkelere gitmesi, o da başka ülkelerden kastımız Amerika en başta ya da Batı Avrupa ülkelerine gitmesidir. Doğal afetlerin, sel, deprem, volkanizma, toprak kayması, fırtına, çölleşme, kuraklık, bir sürü doğal afetler gibi olaylardan sonra insanlar göç edebiliyor. Türk topluluklarının Orta Asya'dan işte kuraklığın artması nedeniyle göç etmesi de buna örnektir. Türkiye'de iç göçler, Türkiye sınırları içerisinde gerçekleşen iç göçler sürekli olabildiği gibi mevsimlik iş imkanları çerçevesinde de göçler yapılabiliyor. İnsanlar önce yakın bir yere gelip daha sonra büyük şehire göç ediyor. Önce mesela İzmit'e gelip sonra İstanbul'a gelmek gibi ya da Bursa'ya gelip sonra İstanbul'a gelmek gibi. Buna da kademeli göç deniyor. Önce bakıyor ne var orada biraz gözlemleyeyim falan. İş varsa hemen atlıyor. Yani kıyıdan bakıp ondan sonra aslanın avını yakalaması gibi birden atlıyor. Mevsimlik göçler ya da bunlar geçici göçler diye nitelendiriliyor. Tarım, turizm, inşaat sektörlerinde özellikle yaz aylarında ortaya çıkan bu ihtiyaçtan dolayı mesela Antalya'ya otellerde turistik faaliyetler arttığı için yeni elemanlar aldıklarından dolayı insanlar çalışmaya gidebiliyor. İnşaat sektörüne gidebiliyor ya da pamuk toplamaya, fındık toplamaya, tütün toplamaya, havuç toplamaya bile gidenler var. Çukurova'ya pamuk, Ordu, Sakarya, Giresun'a fındık, Niğde, Afyon'a patates, Akdeniz ve Ege kıyılarında turizm sektörüne yönelik ve inşaat sektöründe çalışanların hepsi mevsimlik işçi göçleridir.
Alınan göç ile verilen göç arasında, yani bir şehire girenle çıkan arasındaki farka net göç deniyor. Net göçün toplam nüfusa oranına da net göç hızı deniyor. Yani toplam nüfusta bu ikisini oranladığın zaman ortaya çıkan duruma da net göç hızı deniyor. Bir yerleşim biriminde net göç hızının pozitif değerde olması nüfusun arttığını, yani gelenin çok gidenin az olması. Negatif değerde olması, yani giden çok gelen az. Yani mesela Rize'de İstanbul'a giden çok, oradan gelen az. İstanbul'da da tam tersi, dışarıdan gelen çok, dışarıya giden yok. Dış göçler, Türkiye'de yurt dışına birçok dış göç olmuştur ki özellikle işçi göçü anlamında yapılan göçler çok fazla. 1960 yılında Avrupa ülkelerine başlayan, özellikle Almanya başlayan göçler var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Fransa, Avusturya, İsviçre gibi ülkelere de, Hollanda gibi ülkelere de göçler başlamıştır. Bir de Kuzey Afrika ülkelerine de, Libya, Cezayir, Tunus gibi, Arabistan gibi ülkelere de göçümüz var. Peki göç olunca neler ortaya çıkıyor? Göçün mekansal etkileri. Nüfus azalması bazı yerlerde nüfusun artmasına, yani göç veren yerlerde nüfus azalıyor, göç alan yerlerde artıyor. İstanbul'a gelindiğini düşünürsek şehirsel altyapı yetersizlikleri, her yerde gecekondulaşma başlıyor. Nüfus artınca 15 milyonu geçti, trafik yoğunluğu başlıyor. Yerleşim alanlarının açılmasına yönelik, yani yeni yerleşim alanı açmak için ormanlar sürekli tahrip ediliyor. Plansız bir gece yerleşim alanı var. O arabayla gidiyorsun, böyle labirent gibi, yani dümdüz bir sokak yok. Gecekondulaşma, her yer gecekondulaşmayla dolu. Bunların kentsel dönüşümle daha düzenli bir şehir hayatına kavuşturulması gerekiyor. Sanayi tesislerinin şehir merkezinde kalması, yani önceleri şehir şöyleyken şuraya fabrika kurmuşlar. Burada fabrika var. Ama şehirde insanlar giderek büyüyor, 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 tornado gibi. Şehir bu hale gelince fabrika şehrin içinde kalıyor. Sanayi tesisleri şehir merkezinin içerisinde kalıyor. Plan şehirleşme, bunun için tabii son dönemlerin favori işi kentsel dönüşüm. Yani bu gecekonduları yıkıp büyük binalar dikip oradaki insanları oraya yerleştirmek, hem depreme dayanıklı binalar olması hem de planlı bir yerleşim olması açısından. Bunun tabii olumlu sonuçları da var. Sosyal kültürel çeşitlilik artmakta. Değişik bölgelerden insanlar geldiği için kültür çeşitliliği var. Yani bu olay dediğimiz göçün. Yeni iş gücü potansiyeli ortaya çıkmakta. Yani insan nüfusu artınca oradaki çalışabilecek eleman sayısı artıyor. Fabrikalarda işçi kolaylıkla bulunabiliyor. Bu göç eden bireylerin de eğer nitelikleri, yani beyin göçü dediğimiz o yapabilecek düzeyleri varsa onlardan da istifade edilebilmektedir.
Göç veren yerlerde nasıl? Göç veren yerlerde mesela <clears throat> Rize, Artvin, Ardahan, Kars, Hakkari gibi yerlerde ne oluyor? Tarım ve hayvancılık üretim azalıyor. Niye? Çiftçi gitti çünkü. Çiftçi gidince üretim yok. Kamu yatırımları kullanılamaz hale. Köyün birine sağlık ocağı yapmışlar, okul yapmışlar ama köyde 3 kişi kalmış. Oraya artık sağlık ocağını kapatmak zorunda kalıyorsun. Çünkü 3 kişiden daha fazla çalışan var. Okul yine aynı şekilde taşımalı eğitime geçiyor. Nüfus artışının yavaşlayarak belli bir süreden sonra artık artış diye bir şey kalmıyor ve nüfus biterek köyde kapatabiliyorsunuz. Evet, Türkiye'de göçlerin mekansal etkileri de, Türkiye'de göçlerde ve dünyada göçlerde durum bu. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.